Yeni bir iş yerimizin açılışı için burada toplanmış bulunmaktayız. Biz her zaman söylüyoruz, Kars halkı her şeyin en iyisine layıktır. Kardeşlerimiz de güzel bir iş yeri açtılar. Artık burada en mutlu günlerimiz, özel günlerimizi ölümsüzleştireceğiz inşallah burada. Tabii mevsim şartları hepinizin malumu. Yeni evlenen çiftlerimiz dışarıda açık alanlarda çekim yapıyorlar. Mevsim şartlarının uygun olmadığı dönemlerde artık içeride bu ihtiyacımızı kolaylıkla giderebileceğiz. Arkadaşlarımıza bu özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Kendilerine bol ve bereketli kazançlar diliyorum. Allah hayırlı etsin.
Amin. İnşallah ya. Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbim utandırmasın inşallah. Kar yağıyor. Sıcak bir mekanın açılışını daha yaptık. Hayırlı günlere, hayırlı işlere vesile edilecek bir iş yeri açılmış burada. Davet, düğün, kına, önemli günlerin anılarını yaşayacak bu iş yeri. Çok güzel bir yerde açmışlar. Mekan olarak çok müsait. Kış şartlarının olduğu bir memlekette biliyorsunuz ki bu tür organizasyonlar genelde kapalı alanda yapılıyor. Bu şehrimizin önemli bir eksiğini gidermiş. Burayı açan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Esnaflarımız adına, vatandaşlarımız adına teşekkür ediyoruz. Rabbim bol bereketli kazançlar nasip eylesin. İnşallah hep böyle hayırlara hizmet eden iş yerlerini açmaya devam edeceğiz.
Serhan Serter ben, İstanbul'dan Kars'a misafir olarak geldim. İlk defa geliyorum Kars'a, benim için çok heyecan verici. Havası soğuk olduğu kadar aynı düzeyde insanları sıcak, misafirperver, harika bir ortamda olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Çok güzel bir vesileyle buraya gelmek nasip oldu. Özel ders öğrencilerim sevgili Burak ve Muhammed'le tanıştıktan sonra bu güzel stüdyonun açılışına davet edilmiş oldum. Ve bu yörede böyle bir etkinliğin olması, böylesine güzel bir mekanın olmasını görmekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Şahsen açılış olarak da fotoğraflarını çekme imkanım oldu. Işık ortamlarını, farklı farklı istasyonlarda bulunan platolardaki farklı konseptleri tek tek fotoğraflarını çekerek de gözlemledim. Şunu söylemek istiyorum. Coğrafi durum olarak soğuk havalı olan günlerin daha yoğun olduğu böylesine bir bölgede farklı çeşitlerde konseptlere sahip olan bir kapalı mekanın bulunması çok büyük bir fırsat ve çok büyük bir imkan. Sevgili Evren'le de sohbetimiz oldu. Kendisi de büyük bir heyecan içerisinde. Buranın böyle bir şeye gerçekten ihtiyacı varmış. Bizzat fotoğrafçı olarak da burayı deneyimleyerek söyleyebilirim ki Gerçekten de sadece gelin ve damatlar için değil, özel günlerde çeşitli amaçlarla fotoğraf ve video hizmeti almak isteyen tüm müşteriler için son derece keyifli, konforlu bir ortam olduğu muhakkak. Selamlar, sevgiler. Serhan Serter ben. İstanbul'dan geliyorum. Portre ve düğün fotoğrafçısıyım. Yaklaşık 18 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Aktif olarak İstanbul Profesyonel Fotoğrafçılar Meslek Odası'nda yönetim kurulu üyesi, Türkiye Düğün Fotoğrafçılığı Derneği'nde kurucu başkanlığını yapıyorum. 18 yıldır fotoğrafçılık üzerine eğitimler yapmaktayım. Portre ve Düğün Fotoğrafçılığı isminde bir kitabında yazarıyım. Yapmış olduğum çalışmalarda fotoğraf ve video hizmetleri üzerine özellikle portre ve düğün fotoğrafçılığında, bunun yanında moda ve profesyonel ürün fotoğrafçılığında da hizmetler vermekteyim. Yine hemen hemen aynı yıllar kadar bir sürede de eğitimcilik yapıyorum. Okan Üniversitesi'nde de öğretim görevlisi olarak dersler verdim. Ve şu anda bu güzel mekanda bulunmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum.
Evren kardeşimizin böyle güzel bir mekan açması bizleri şehir adına gerçekten gururlandırdı. Kendisine burada sizler aracılığıyla hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Bugün soğuk bir kış gününde, güzel bir Kars gününde şimdi böyle iş yerlerimizin Kars'a, özellikle genç girişimci kardeşlerimizin Kars'a kazandırması bizim için de çok son derece önemli. Tabii Evren kardeşimizin bugün açılışını yapmış olduğumuz yeri Kars'ta olmayan, özellikle yeni evlenen çiftler için bulunmaz bir nimet. Şimdi daha önce genç çiftlerimiz nereye gidiyordu? Özellikle kalemizin eteklerine, köylere gidiyordu fotoğraf çekmek için, albüm yapmak için. Ama tabii bu da bir alternatif. Bu gibi yerlerin ihtiyacı var Kars'ımızın. Çok da güzel bir yer. Gerek nostaljik fotoğrafları gördük. İçeride onlardan da var. Özellikle çocukluğumuz döneminde olan nostaljik fotoğraflar da anıların canlanmasına sebep oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Bugün açılışımız var. Hoş geldiniz, merhabalar. Bütün dostlar bir arada. Hoş geldiniz, merhabalar. Serhat Kars'ın diyarına hoş geldiniz, merhabalar. Evren Bey'in mekanına hoş geldiniz, merhabalar. Evren Bey'in mekanına hoş geldiniz, merhabalar.
Ekinlerini de eker, dikinlerini de diker. Kafkas Haber bizi çeker. Hoş geldiniz, merhabalar. Kafkas Haber bizi çeker. Hoş geldiniz, merhabalar. Aşıklardan akışıyor, küsülüyle barışıyor. Kars halkı bak yakışıyor. Hoş geldiniz, merhabalar. Aşıklar halini bilsin, hem söylesin hem gülsün. Mekan hayırlı olsun. Hoş geldiniz, merhabalar. Mekanımız hayırlı olsun. Hoş geldiniz, merhabalar. Ben söylerim dostlar gülsün, aşıkın halini bilsin. Her günümüz düğün olsun. Hoş geldiniz, merhabalar. Pınarın başında, çeşme yolunda, Pınarın başında, çeşme yolunda, yarın kaşı dedi, beylemedim mi? Yarın kaşı dedi, beylemedim mi? Ta ölene kadar gönlüm sendedir, Bergüzar verip de söylemedim mi? Bergüzar verip de söylemedim mi? Söylemedim mi? Yar, söylemedim mi? Bergüzar verip de söylemedim mi? Bülbül olup daldan dalan atladım, çayır çimenlerde pancar topladım. Çayır çimenlerde pancar topladım. Mendili yıkayıp iki katladım, arasına yemlik tüylemedim mi?
Başkan gel. Hoş yanına değil.
Sen şahbaz oğluna olmuşsun maşuk, geleceğim yanına yollar dolaşıp, geleceğim yanına yollar dolaşıp. Ne dizde takat var ne gözden ışık, Veysel'i sen Veysel eylemedin mi? Veysel'i sen Veysel eylemedin mi? Eylemedin mi? Eylemedin mi? Veysel'i sen Veysel eylemedin mi?